Polisler.
Ben bunların hepsini sayarım tek
Evet.
Savaş size bir şiir yazmış da.
başına.
Duyduk, ondan buradayız.
Sayın memurum.
Alper,
Duyuyorsunuz mu Savaş'ı buradan?
En öndeki kim?
Vade.
Duyuyoruz.
En öndeki kim? En öndeki.
Savaş, bağır
Fotoğrafı
En öndeki sensin işte.
oğlum, oku.
Oğlum, sorduğuna göre.
Tamam, okuyorum o zaman.
Vallahi doğru.
Şiirimi.
Ben Erkin dersin sandım.
Yok.
Şunun şiirini bir dinleyelim de ona göre tutuklayıp tutuklamayacağımıza karar verelim.
Abi ben direkt vuralım.
Evet Savaş, seni dinliyoruz.
Amirim buradan Silivri'ye sevki kolay olur mu?
Oğlum Silivri nere, bura nere, gözünü seveyim.
Hapishane hemen şurası bak.
Oğlum federal bölge yan tarafı mı?
Federal direkt yan taraf.
Böyle tam görebileceğim bir pozisyona geçeyim de iyi vurayım oradan.
Aynı fikirdeyim.
Geliyor tez kelepçe ama düz olmaz bak.
Aha.
<laughs> Yok. Biz kötü değiliz. Aslında siz bunu görecek kadar bakmadınız. Polisin dilinde iyi birisi olmak için üniforma giymek mi lazım? Vergi kaçırmadık, kimseye de laf atmadık. Niko amirim sen söyle.
Çekilir misiniz amirim?
Neden bütün polisler bizi tek görünce pis illegaller deyip kaçtı? Ey, Los Santos. Kılıcımı getirin bana. İsim vermek yok dedi Alpora'dan. İllegaller olduğum konuma. Pardon Erşen abi, işin varsa hiç burayla uğraşma. Müzik karın doymaz demişti Malik abi ama bütün kapıyı da açar.
Ben de bir şey
Neyse, simit poğaça yok burada.
Sen mi ben mi?
Kuzey Tekinoğlu geri baştan. Bir sorun var, mülayim dürüst. Acaba ne kadar
Amirim ben
Saldıray.
dürüst? Sırf bunun için tutuklanabilirim.
Siz de amirim.
Boş ver, o altın bilezik zaten
Ben de mi?
Ben yere düşünce tekmeler.
hep benim. Sonunda kuzeyde yıldırdılar. Ölüm bir insana hiç bu kadar Boynunuza dolamaya
Tamam ben alıyorum, siz alıp götürüyorsunuz.
Tamam.
çalıştığınız iple salıncakta kurabilirsiniz. Anlatabildim mi mesela?
Biriniz sağa biriniz sola geçsin.
Sokaklar.
Amirim siz bunu tutuklayın ya.
Hı, alacağız alacağız.
Provokasyondan içeri girmesi gerekmiyor mu şu an?
Ama Düşünce özgürlüğü.
Mesela anlatabildiğim o kadar şey vardı ama hiçbirinde tutamadım. Bir yanımda sen varsın ama hiçbir zaman olamazsın.
Bu çaktırmadan şunun yanındakine söylesene biraz sağa kaçırsın.
Şehrimde sokaklar hiçbir zaman boş olamaz mı? Bilemezsin. Bir sokakta beklersin köşede. Başında soteye yatmak, polisin departmandan gelmesini hesaplamak büyük bir beyin. Bu zekayla okusaydım aslında büyük biriydim. İllegal bir şehir, düzensiz bir hayat, sigara dumanı nefes almak gibi ciğerimize kadar işlemiz bazı şeyler. Kendi aracıma çalıntı deyip ceza yedim.
Alalım arkadaşı.
Bravo Savaş.
Bravo Savaş.
Alalım saldırı arkadaşı.
Bravo.
Polise şiir yazarsam böyle olur ama.
Hayatın sırrını buldum ben. Polislerle anlaşmak için telefonunuzdan vergiler uygulamasını kaldırın.
Amirim. Abi
Efendim oğlum.
Savaş,
bana bir teaser vurur musun?
Oğlum kafan güzel. Saçma salak konuşma. Geç şuraya otur.
Abi, golem Bir saattir önüm nereye oturayım abi?
Ya gözünü sevdiğim, geç şuraya otur.
Adam gitti usta.
Sarılacağım.
Yavrum, evladım ben.
İllegal sokaklar düzensiz.
Nereye oturayım abi? Sandalye.
Geç otur şuraya olduğun yere. Sakinle. Belli kafan.
Sezer.
Allah.
Kardeşim gel ben seni içeri alayım.
Sezer, Sezer çıkıp yorgun demokrat söylemedim.
<laughs>